Şuna bak.
Dolunay'dan.
Sen de yapsana.
Olur. Ne yapıyorsun?
Ay ışığını üstümüze yağdırıyorum.
Ama ıslanıyoruz.
Ne oldu? Islanmaktan korkuyor musun?
Bilmem. Sen korkmuyor musun?
Yo.
Sırılsıklam olsan da mı?
Evet.
Peki. Sen bilirsin.
Ya Dudu! Dudu!
Ne oluyor lan?
Dudum bal böreğim. Ben sana kaç defa demedim mi? Şu kapının önüne çamaşır asma diye. Kapının önüne bunları dikiyorsun, sabah böyle çamaşır oyuyor ne insan ya?
Ben asmadım onları Hüsnü.
Kim astı? İlhami astı.
Ha yok baba, ben asıverdim.
Sebep?
Allah. Sebep deyip durun. Sebep baba gece denize düşüverdim çok fena.
Denize mi?
Sı ha denize düşüverdim, sırılsıklam oluverdim. Sonra da geldim bunları buraya asıverdim. Ana sen onları bir sudan geçiriversin ha.
Geçiririm.
Ben kaçıyorum. Bir şey istiyor musunuz mu? Hadi ben kaçıp durun.
Geldim.
Ama pek güzel bir şey kız bu.
Ee, biraz köye ayak uydurayım dedim.
Güle güle gül kızım. Kızlar ne diyeceğim size bakın. Bundan böyle yalnız başınıza gezmek yok ha. Nereye giderseniz gari beni de götüreceğiniz.
Tamam şekerim, beraber gezeriz.
Bence de olur vallahi. Ee, ben tarlalara gideceğim ama bugün.
Gidiver kızım, sen tarlalara gidiver. Ölmeden diyormuş ahir ömrümde. Şu küllü gölü bir gösteriverin bana ha. Gidiveren beraber.
Tamam gidelim babaanne. Hem Gül'ün arabasını alırız. Geze geze gideriz, yorulmazsın.
Kızım sen ne diyorsun be? Benim kocam var ya. Arabası da var onun. Hadi arayıver bakalım Niyazi'ye. Bizi o götürüversin. Hem torunlarıyla da biraz vakit geçirmiş olur değil mi?
Tamam babaanne, ararım ben dedemizi. İşi neymiş? Gezdirsin biraz eşini değil mi?
Heh, aferin kızım.
Niyazi vallahi çöktün dükkana ha.
Konuşma lan. Tamam bunlar. Ver lan ver.
Alem.
Evet.
Heh.
Allah. Ha.
Arkadaş bıktım vallahi ya. Yardım edin lan, bıktım vallahi ya. Çağdak'ta bütün gün oturup dişçinin randevularına bakıp durun ya. Sıdık, bağlayıverdin mi kabloyu anons aletine?
Lan bağladım bağladım.
Heh.
Bana bak sen telefonu ne yapacaksın? Oğlum sen sürekli aranan bir adamsın.
Telefona da dişçi bakıversin artık. Mühimse ara gidiveririm.
Yok artık. Koskoca dişçiyi kendine sekreter mi ediverdin lan?
Lan koskoca muhtar kaç gündür sekreterlik edip dururuz ya. Azıcık da o bakıversin. Allah Allah.
Sekreter değil de hemşire diyelim daha doğru oluyor.
Abuk subuk konuşma. Al bakalım bunları.
Ve yavaş lan.
Tut. Önemli dosyalar var içinde.
Yavaş.
Heh.
Oğlum lan.
Dur lan, telefon çalıyor.
Kim arıyor lan? Dişçi mi arıyor?
Yok lan değil. Buyurun, Niyazi gitti gider.
Ha Niyazi Beyciğim merhaba. Bakın size ne diyeceğim. Ee, bugün babaannemiz hep birlikte bir yerlere gitmemizi istedi.
Öyle mi?
Ha ha. Ee, üstelik e, sizin arabanızla gelip bizi almanızı istiyor. Uygun musunuz?
Ha, pek güzel. Ee, olu olu, emrinize amadeyim Nihal Hanım. Ee, ufak tefek işlerim var, onları halledip hemen gelip durun.
Ha şahane, tamam. O zaman ben babaannemize söylüyorum dedeciğim. Ee, görüşüyoruz o zaman. Çok teşekkürler.
Oldu, oldu. İyi günler, iyi günler. <laughs> Hadi lan, acele edin, benim çok işim var.
Bak bu hallere bak, edalara bak, tavırlara bak gari.
Bunlara bakalım. Hayati, şu bayrağı güzel bir yere koyacağız, tamam mı? Ee, portreyi de onun üstüne kakıvereceğiz.
Selamünaleyküm.
Cemal, ne yapıyorsun lan?
Ne yapayım lan? Bütün bu şişeler ne lan?
<laughs> Bunlar beleşi bulunca dayanıverdiler gazoza.
Allah size tepenizden bakmasın değil mi?
Cemal, koyayım bir tane çay.
Heh. Yok lan çok geciktim gitmem lazım.
Bir tane koyayım.
Yok istemiyorum.
Bir tane koyayım lan.
Lan istemiyorum.
O kadar gazozunu içiverdik. Sen de bizim çayımızı içiver gari.
Öyle mi diyor? Ee, içeyim. Sıdık bir çay koyuver o zaman.
Ee?
Gel bakalım öyle, gel, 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 otur bakalım öyle. Ne ettin bakalım? Dün akşam geri gelmedin, ha?
Ha, gelemedim.
Niye lan?
Sırılsıklam oldum.
Allah'a mı lan? Allah canını almasın senin lan, Allah canını almasın.
Ne konuşuyorsunuz lan burada ayrılmışsınız?
Ha yok bir şey konuşmuyoruz ya. Dün gece denize düşüverdim de onu söyleyip durum.
Ha.
Ondan mı lan?
Ha.
Allah canını almasın
Çay nerede?
Ha çayı...
senin ya.
Ne oluyor ya?
Ne bu?
Sen daha iyi bilirsin.
Daha mı iyi bilirim? Bilmiyorum.
Bunları senin ahırda buldum.
Benim ahırda buldum. Sorması ayıptır. Sen benim ahırımda ne yapıyordun?
Kamran'ı yakalamaya çalışıyordum ya.
Hı?
Bunlar ahırda ayağıma dolandı. Boş olarak. Bu bana ait.
İyi. Ne yapalım? Hayrını gör.
O gün bu protein tozlarının ne işe yaradığını öğrendin. Sonra bilek güreşinde yenilince de aldın hepsini ve içtin. Yalnız yazık etmişsin kendine.
Sen bana ne demeye çalışıyorsun?
Onu sen daha iyi bilirsin.
Sen baya baya açık açık bana hırsız diyorsun.
Bunu tarif etmenin başka bir kelimesi var mı bilmiyorum. Bilen varsa söylesin arkadaşlar.
Ben senin...
Tamam, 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 tamam. İşçi Bey, rica ederim.
Ne sanıyorsun be kendine? Süt çocuğu.
Tamam, geçin öyle geç bakalım. Bırak. Geç öyle bakalım. Aa, koskoca adamlarsınız ya. Yakışıyor mu hiç size?
Tamam ya.
Sakin olun biraz ya.
Lan arkadaş, biz bu Cemal'i tanımıyoruz mu? Tanıyoruz. Hiç böyle bir şey yapar mı lan bu çocuk?
Bakın arkadaşlar, Cemal böyle bir şey yapmaz. Küçüklükten beri elimizde büyümedi mi bu? Ben Cemal'in her şeyini kefilin gari.
Ya arkadaş adı üstünde insanoğlu dediğin çiğ süt emmemiş mi? Belki şeytana uyuvermiştir.
Lan Hayati, sen olsan inanıvereceğim de Cemal diyoruz lan, Cemal.
Alaaddin amca çok teessüf ederim. Bir de ben ne eden dişçinin ilaçlarına. Burada en şüpheli Cemal görünüp durur. Sen o gün gözünden gömedin mi? Na yıkılıverdi bile güreşinde.
Lan iyi de o, o gün Cemal'e e, Kamuran'dan Nurten oyun yapıvermediler mi lan?
Ee?
Ne oldu ya? Ne konuşup durunuz? E, bu Cemal var ya, dişçinin o ilaçlarına çalıvermiş, hepsini içip yutuvermiş. Demin bir dişçi buraya geliverdi, bir kavga ediverdiler arkadaş. Zor ayırıverdik, zor.
Allah Allah. Neyse ya, ben şu şişeleri soracaktım. Alıveren mi onlar?
Al lan, on lira.
Ne? Allah'ın hikmeti. Bunlar depozitosuz değil mi? Ne on lira?
İstemiyorsan alma lan. On lira diyor.
Tamam lan. Tamam. Ah, on beş lira.
Aa, burada mı bırakıvermişim lan telefonu? Ana, bunlar iyice işi pişirmişler ya. Tüh, Kamuran görmesi bari.
Selamünaleyküm ağalar.
Ee, aleykümselam.
Aleykümselam.
Niyazi, havada olmuş böyle pek güzel.
Ee, güzel oldu, güzel oldu.
Oturayım şöyle.
He, otur, otur gel üstüne otur. Sağ ol.
Evet. Ne oldu, ne, ne bakıp duruyorsunuz ya? Ne oldu? Kamuran mı bulundu yoksa?
Ne olmuş ki Kamuran'a?
Evden kaçmış ya.
Allah! Nereye kaçtı o ya?
Ne bileyim ben.
Vallahi bizim hiç haberimiz yok gari.
E bir anons yapıver de şuradan sevabını bulunuversin kız ya.
Ya olur mu öyle şey? Reklam mı edivereceğiz bütün köye kızı?
Ya arkadaş Sultan Ana kayboluverdiğinde anons ettiğinde hemen bulunuverdi ya.
Yok yok, olmaz arkadaş. Yusuf emmi geli anons ediver de ederin. Başka türlü olmaz.
E? Hem sen Kamuran'ın düşünceye ne?
He.
Bir yol kendi onunla bakıversen ya Hüsnü Aga. Sabah kayfede olay çıkıverdi.
Hangi oğlum?
Cemal, Cemal.
Ne olmuş ki Cemal'e?
Dişçi Kaan hırsızlıkla suçluyuverdi Cemal'i.
Nasıl ya?
Na bunları Cemal çalıvermiş dişçiden.
Cemal bunları çalıvermiş. Olur mu lan öyle şey? Nerede Cemal?
Ee, ağırlara gitmiştir. Allah'ım yarabbim ya. Alaaddin emmi. Osman emmi. Heh. Siz dişçinin oraya gidiverin de dişçiye göz kulak oluverin. Adamda her türlü kesici, delici alet var. Neme lazım? Ben köyün dışına çıkıvereceğim.
Merak etme sen muhtar.
Hadi.
Bakarız galiba. Biz bakarız.
Bakarız da lan baksanız hadi. Kızlar, günaydın. Bakalım bizim kızlar yüzde yirmi beşi geçebildiler mi?
Bilmiyorum ama bir geçsinler ben onlara daha ne tür müzikler dinleteceğim ha.
Ne yaptın lan? Geviş mi getiriyorsun?
Günaydın hanımefendiler. Sütleri çoğalttık mı bakalım?
Ee, bu ne şimdi ya?
Ne ne?
E, memeleri boş bunların.
Nasıl ya? E, memeleri boş ne demek?
Ya Gül, memeleri boş demek, memelerin içi boş demek işte, boş demek.
Ha. E, e belki biri salmıştır Cemal.
Ya bizden başka kim sağacak?
Doğru. Ya babam belki gelmiştir sabah. Görmüştür kızlar patlamak üzere salmıştır işte.
Yok canım, babam evde durup duru buraya gelecek hali yok. Neyse gel kazanlara bakalım, anlarız şimdi.
Allah Allah.
Gel. Boş.
E, ne olacak şimdi ya?
Vallahi bilmiyorum Gül.
Cemal, biri inekleri sağıp sütü çalmış olmasın?
Ha, yok canım sanmam. Yani çalacak olduktan sonra hayvanları çalar. Yani en azından ben olsam öyle yaparım.
E, çalmış olabilirler mi?
Bilemiyorum, saymak lazım ya. Dur.
Tam mı hepsi?
Tam. Sarı kız. Hürrem. Hepsi tamam.
Cemal.
Hı.
Cemal.
Babam mı?
Evet.
Efendim baba.
Sen dişçiyle kavga mı ediverdin?
He, ediverdim. Çok da güzel ediverdim. Hırsız deyip duru bana ya.
Ah, niyeymiş o?
Ya bunun ilaç kutuları mı ne varmış bizim ağın arkasında buluvermiş. Bana oradan hırsızı yapıştırdı.
Allah Allah ya. Sen niye çalacakmışsın ki onun ilaçlarını?
Hiç.
Sen niye herkesin içinde kavga ediveriyorsun yavrum? He? He?
Eder. Ben olsam ben de ederdim. Siz bilmiyor musunuz Cemal'in böyle bir şey yapmayacağını?
Bilip durum. Sen de orada bir duruver torun hanım. Benim için bütün evlatlarım kıymetli. Her birinin yeri ayrıdır. Ama bunun yeri apayrıdır. Cemal benden sonra evimizin reisi oluverecek ya. Torun hanım.
Sağ ol baba, çok onur ettin. Ama bizim şu anda çok bambaşka problemlerimiz var. Hiç o dişçiyle mişçiyle uğraşacak durumda değiliz baba.
Neymiş?
Ya baba sabah geldik, süt alamıyoruz ineklerden. Memelerin hepsi kupkuru kupkuru ya.
Mi? Sütten mi kesiliverdi bunlar?
Hı hı.
Güllü. Lan niye hepsi yatıyor bunlar? Lan kalk! Kalk bakayım! Kız! Kuruttunuz. Kuruttunuz. Eyle ettiniz, beyle ettiniz, deneme yapacağız dediniz, litre bazında dediniz, bir günlüğüne azdırdınız hayvanlarımı, ondan sonra da bütün sütünü mütünü kurutuverdiniz.
Ama ya bakın biz bir deneme...
Ya ya. Hiç konuşma sen, biliyorum. Bu hayvanlar sizin. Ya sizin de biz bunların sütünden ekmek yiyoruz ya. Bana bakın. Bu mevzu üçümüzün arasında kalacak. Kimse duymayacak. Bekleyeceğiz. Akşamına kadar bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz bakalım kanallar açılıveriyor mu? Bir kişi bile duyuverirse yandığımızın resmidir. Duymayacak. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Tamam. Söz veriyoruz kimse duymayacak.
Eğer bir kişi bile duyuverirse yandık. Yandık. Yanıverdik.
Tamam, kimsenin haberi olmayacak.
Sus.
Ay.
Hadi git.
Baba! Baba! Bir sor bakalım ne oldu?
Soracağım ben sana lan, soracağım. Neredesin kız sen ha?
Ya, ya baba, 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 baba!
Neredesin? Gel buraya, gel buraya.
Ya!
Gel kız buraya.
Baba, ya Allah aşkına dinle.
Soracağım ben sana.
Vallahi çok önemli bir şey oldu.
Ne oldu lan ha? Ne, neredesin sen?
Ya baba vallahi çok önemli.
Bana bak. Dinlemeyeceğim seni. Nerede kaldın sen?
Cemalgil'in ahırda.
Ulan edepsiz. Ben sana oraya gitmeyeceğim demedim mi ha?
Ya dedin. Ondan kılıverdim zaten kimseler bulamasın be.
Durmayacaksın, durmayacaksın. Bana bak. Gel buraya gel.
Aa, ya baba bir sor bakayım ne oldu ya?
Ne oldu lan?
Cemalgil'in inekler sütten kesilivermişler.
Kime kız?
He. Gerçi o gıy gıy müzikleri ben de dinleseydim ben de sütten kesiliverirdim de.
Bana bak, geveleme de ne olduğunu anlat bakayım.
Hüsnü amca geliverdi. İneklerin sütten kesildiğini öğrenince aman kimseler duymasın, üçümüzün arasında kalsın dedi.
Aferin kız sana. Şimdi sana aferin. Affettin seni ha.
Ya ne yapacağız şimdi ya?
Vallahi bilmiyorum ki.
Keşke hiç bulaşmasaydım bu işe ben ya.
Tamam canım, kendini suçlu hissetmene gerek yok. Düzelir. Belki.
Sen de torun hanımın telefonu var mı?
He, onun yok.
Cemal'i ara bakayım.
Neye?
La ara kız, konuşacağım. Yanındadır. Hadi ara.
Tamam baba anca açılıyor ya.
Cemal, sen dişçiyle kavga ettiğini niye bana anlatmadın?
Aa, sana söylemedim. Çünkü seni ilgilendirmiyor diye düşündüm. Ondan. Kim ya? Ha, Kamuran. Efendim Kamuran?
Nasılsın Cemal?
Vallahi hiç iyi değilim Kamuran.
Neye?
Sana ne?
İnekler bir şey mi oldu yoksa?
Ya bu kıza malum oluyor galiba.
Niye ki? Ne oldu?
Niye ki ne oldu bakalım ne oldu? <laughs> Yok, ineklerin hepsi çok iyi. Hatta ee, tek tek ellerinden öperler. Hatta bir tanesi de buradan bakıyor, selam söylüyor sana.
He, iyi. Benden de selam söyleyiver. Köylünün halından köylü anla. Şehirlere kanıp da kendilerini kaptırıvermesinler. Sütten kesiliverirler vallahi.
Aa, ya hakikaten her şey malum oluyor galiba bu kıza ya.
Hadi canım, ne diyor ki?
Allah Allah ya, bilmiyorum ki ne diyor ki, bir soralım. Ee, efendim Kamuran ne istiyorsun? Hadi uzatma söyle.
Babam konuşacak seninle. Ona veriyorum.
Cemal lan.
Efendim Yusuf amca.
Ver bak. Torun hanım yanında mı?
Torun hanım yanımda.
Ver bakayım bir konuş verin onunla.
Vereyim bakayım. Ee, Yusuf amca seni istiyor.
Niye ki?
Bilmiyorum ki, bir sorsana.
Allah. Alo efendim.
Ee, Torun hanım merhabalar. Biz burada Dağlalar'da sizi bekleyip dururuz.
Ha. Ee, yok ya ben bugün gelmeyeceğim, belki sonra.
Ey patron sensin. Biz buralarda bekleyip dururuz. Hadi iyi günler. Patron musun, batıran mısın belli değil.
Hey baba çok iyi dedim vallahi.
Sus kız. Hemen yelkenleri suya indirme. Biz verdik diye. Gel bakayım buraya. Gel.
Ya baba.
Gel. Al bakayım şu çapıya. Al bakayım. Al, al. Çapalamaya başla.
Ama baba.
Sana ceza. Sus. Patlatacağım şimdi ha. Yürü.
Tamam ya.
Çabuk çabuk.
Ne diyor?
Ya tarlaya çağırdı.
Tarlaya mı çağırıyor? Niye?
E, çünkü ben bugün tarlaya gidecektim, onun yerine ahırlara geldim.
Ha, iyi ettin. İyi ettin. Of! Ya ben de atacağım ya.